Tarihler sekiz Mart iki bin on dördü gösterdiğinde Malezya Hava Yolları'na ait M H üç yüz yetmiş sefer sayılı uçak, Malezya'nın Kuala Lumpur Uluslararası Havalimanı'ndan planlanan varış noktası olan Çin'in başkentinde bulunan Pekin Uluslararası Havalimanı'na doğru yola çıktı. Bu Boeing yedi yüz yetmiş yedi tipi uçakta on ikisi mürettebat olmak üzere toplamda iki yüz otuz dokuz kişi yer almaktaydı. Yolculardan yüz elli üçü Çin ve ellisi ise Malezyalıydı. Buna ek olarak uçakta A B D, Avustralya, Endonezya, İran, Rusya, Fransa, Hindistan, Hollanda, Kanada, Tayvan, Ukrayna ve Yeni Zelanda vatandaşları da bulunmaktaydı. M H üç yüz yetmiş saatler sıfır sıfır kırk biri gösterdiğinde Pekin'e doğru uçuşuna başladı. Uçuşun yaklaşık altı saat sürmesi bekleniyordu. Uçuş her ne kadar altı saat sürecek olsa da uçakta yedi buçuk saat uçmasına yetecek kadar yakıt bulunmaktaydı. Bunun sebebi beklenmedik bir havayolu arızası yaşanması durumunda planlanandan farklı bir havalimanına güvenli uçuşunu gerçekleştirmesini sağlamak içindi. Üstelik bu uçak henüz on bir yaşındaydı ve bu zamana kadarki hiçbir uçuşunda da herhangi bir arıza kaydına rastlanmamıştı. Uçağın pilotu olan Zaher Ahmet Şah, bin dokuz yüz seksen birden beri Malezya Hava Yolları'na bağlı on sekiz bin saat uçuş deneyimine sahip ve elli üç yaşında tecrübeli bir pilottu. Zaher Ahmet Şah'ın yanında yardımcı pilot olarak bulunan Farik Abdülhamit ise yaklaşık yedi yıldır Malezya Hava Yolları'nda görevli ve yedi bin saat gibi bir uçuş süresine sahipti. Henüz yirmi yedi yaşında olsa da orta tecrübeli denebilecek bir uçuş deneyimi barındırıyordu. Tüm bunlar göz önüne alındığında uçağın havada yaşanabilecek herhangi bir aksaklık veya arıza durumunda profesyonel şekilde müdahaleyi gerçekleştirebilecek ve yolcuların güvenli bir şekilde seyahatini tamamlamasını sağlayacak kabin ekibi vardı. Kalkıştan kısa bir süre sonra Havaalanı Kontrol Merkezi M H üç yüz yetmişe on sekiz bin fite çıkmasını iletti ve takip edeceği rotasını ilettikten sonra uçağı izleme görevini Kuala Lumpur Hava Kontrol Merkezi'ne bırakarak aradan çekildi. Uçak Malezya hava sahasından çıkana dek Kuala Lumpur Kontrol Merkezi tarafından izlenmeye devam etti. M H üç yüz yetmişin rotası Vietnam üzerinden Pekin'e gerçekleşen bir uçuş olduğundan Vietnam hava sahasına giriş yaptığında bunu Vietnam Hava Kontrol Merkezi'ne bildirmesi ve Kuala Lumpur Hava Kontrol Merkezi'nin radarından çıkarak Vietnam Hava Kontrol Merkezi'nin radarında yolculuğunu sürdürmesi gerekiyordu. Aynı zamanda uçağın transponderı yayın yapmaya devam ettiği için uçak hem Malezya hem de Vietnam radarlarına görünüp tanınacak ve radarda takibi sağlanabilecekti.
Kuala Lumpur Hava Kontrol Merkezi saat sıfır sıfır kırk altıda M H üç yüz yetmişe asıl uçuş yüksekliği olan otuz beş bin fite çıkmasını söylemiş ve kaptan pilot yaklaşık on beş dakika sonra bu seviyeye ulaştığını bildirmiştir. Buraya kadar planlanan rota seyrinde devam eden uçak tıpkı diğer seferleri gibi normal rotasında seyrediyordu. Saat sıfır bir sıfır altıda ilk ve son konum sinyalini gönderen M H üç yüz yetmiş, sıfır bir on dokuzda son kez Kuala Lumpur Hava Kontrol Merkezi ile iletişime geçmiş ve kontrol merkezi kaptan pilota Vietnam Hava Kontrol Merkezi ile iletişime geçmesini söyleyerek karşılıklı olarak iyi geceler mesajı iletildikten sonra konuşma bitmişti. Bu M H üç yüz yetmiş ile kayıtlara geçmiş olan son sözel iletişimdir. Vietnam hava sahasına giriş yapan M H üç yüz yetmiş, beklenildiği gibi hava kontrol merkezine durumu iletmeyerek rotasında seyretmeye devam etti. Saat sıfır bir yirmi birde ise uçağın radar ekranlarında izlenmesini sağlayan transponderını kapatarak hem Kuala Lumpur hem de Vietnam radarında kimliği tanımlanamaz cisim olarak uçmaya başladı. Uçağın transponderını kapatması onu tamamıyla radar ekranlarında görünmez hale getirmez. Bu transponderın kapanması uçağın kimlik bilgilerinin tespitini imkansız kılar ve radar ekranlarında gözükse dahi ne olduğu tam olarak saptanamaz. Transponderın kapanmasından sonra uçak hava kontrol merkezlerinin radarlarında izlenemez durumda olsa da askeri radarlar tarafından takibi sürdürülmeye devam etti. Yaşanan bu olayın garipliğinden şüphelenen Vietnam Hava Kontrol Merkezi uçağa bir çağrı yaparak kendisini tanıtmasını istedi ve bu sıra dışı anormalliği Kuala Lumpur Hava Kontrol Merkezi'ne bildirdi. Bu olaylar yaşandığı esnada M H üç yüz yetmişe yakın bir şekilde uçuş gerçekleştiren başka bir uçağın pilotu, yardımcı olabilmek adına uluslararası acil durum kanalından M H üç yüz yetmişe seslendi.